Bunlar gibi sizin de önermek istediğiniz kitaplar varsa yorumlar kısmına bekliyorum. Merhabalar. iki bin yirmi beş yılı için planları yaptık. Daha üretken, daha gelişmiş, daha mutlu olmak için planlar yaptık. Ben de naçizane kendi okuduğum üç kitaptan gerçekten hayatınıza bakış açınızı değiştirecek bu üç kitaptan bahsetmek istiyorum. Videonun başında söyleyeyim, hoşunuza giderse abone olup beğenmeyi unutmayın. Özellikle benim gibi kişisel gelişimle uğraşanlar e, insan doğasını çok merak ediyor ve bunları araştırarak kendini geliştirmeye çalışıyor. Şu anda önereceğim kitap da Kendi Özünü Bil. Kemal Sayar ve Rabia Yavuz'un kitabı. İnsan doğasına ilişkin önemli sorularla zihin ve duygu yolculuğuna çıkarıyor sizi diye eklemişler. Ruhun yaralarına şifa olabilecek, hepimize iyi gelecek cevaplarla diye de eklemişler. Az önce de söylediğim gibi soru cevap şeklinde ilerliyor. Rabia Yavuz Kemal Sayar'a soruları soruyor. Kemal Sayar da bunlara cevap veriyor. İçindeki konular beni çok etkiledi. Gerçekten hayatın içinden yani. Örnek vermek gerekirse umut, kendini bilmek, nefret, öz şefkat, cömertlik, şükretmek, merak ve öz farkındalık, narsisizm, manevi yaşam, iş ve eş seçimi gibi daha onlarca konudan bahsetmişler ve kitabın içinden birçok yeri not aldım ben. Yani altını çize çize okuyacağımız ve tekrar tekrar okuyabileceğimiz bir kitap. Çünkü kitabın ismi Kendi Özünü Bil ve birçok insan bir işe başlarken önce ne yapmam gerekiyor sorusunu sorduğu zaman herkese verdiğim tek cevap önce kendini bilmen gerekiyor. Kendini iyi tanıman gerekiyor. Kendini iyi tanımaktan kastım şu: kendi yapabileceklerin, kendi zayıflıkların, kendi zaafların, neyin seni mutlu ettiği, hayatın anlamı ne gibi sorular soruyorum ve kendini tanımak, kendini bilmek de bu sorulara cevap verecektir. Ee, bu kitabı okuduktan sonra da gerçekten biraz daha kendim hakkında ve hayata dair, insanın doğasına dair çok daha fazla şey öğrendim ve bunları kendi hayatımda da kullanmaya çalışıyorum. Yani benim size önereceğim ilk kitap Kendi Özünü Bil. Bence iki bin yirmi beşte eğer okumadıysanız bu kitabı mutlaka okumalısınız. Evet, sıra geldi ikinci kitabımıza. İkinci kitabımız belki duymuşsunuzdur daha önce, Atomik Alışkanlıklar. Bu kitabı ben çevremdeki herkese öneriyorum. Önermemin sebebi e, hepimizin kötü alışkanlıkları var. Hepimizin yapmaya çalıştığı iyi alışkanlıklar var. Bu konuda bizi daha da geliştirmek için okuyabileceğimiz bir kitap. Alışkanlık konusunda insanın beynini daha iyi tanıyabilmek için bu kitabı mutlaka okumalısınız. Kitabın başlığı Atomik Alışkanlıklar. Peki bu ne demek? Atomik bir şeyden son derece az miktarda olan, yani atom. Atomik olabildiğince küçük. Yani burada da bahsetmeye çalıştığı şey şu: küçük alışkanlıkların zamanla kocaman bir alışkanlığa dönüşmesi ve bizi çok büyük bir şekilde geliştirmesi. Her gün yüzde bir daha iyi olursak bir konuda, bileşik getiri sayesinde bu yüzde bir bir yılın sonunda yüzde otuz yediye dönüşmüş oluyor. Kitabın içindeki başlıklara bakacak olursak temel ilkelerden bahsediyor. Dört tane yasa olduğunu söylüyor. Görünür kılın. Kitap okumak istiyorsun. Kitap okuma alışkanlığı kazanmak istiyorsun. Kitapları size yakın, sürekli gördüğünüz yerlere koyun ki birinci yasamız tamamlansın. İkinci yasa cazip kılın. Kitap okumayı cazip kılmak. Kitap okumanın faydalarını Kendi gözünüzle görürseniz ikinci yasayı tamamlamış olacaksınız. Üçüncü yasamız kolaylaştırın. Küçük adımlara bölün diyebiliriz. Kocaman bir sunum yapmak gerekiyorsa ve bu sunumun hepsini bir anda düşünürsek bu bize zor gelir. Ama küçük küçük parçalara ayırırsak kolaylaştırmış oluruz ve üçüncü yasamızı da tamamlamış oluruz. Dördüncü yasamız da tatmin edici kılın. Bir alışkanlığın yer edinmesinde en önemli şey başarılı hissetmektir. Başarı hissi alışkanlığınızın karşılığını verdiğinin ve sarf ettiğiniz çabaya değdiğinin işaretidir diye de eklemiş. Bu dört yasa alışkanlığı edinmenin yasaları. Bir de kötü alışkanlıktan vazgeçmenin de yasaları var. Aynı şekilde bunların zıttını uygulayarak da bunlardan vazgeçebiliriz. Kitabın en beğendiğim kısmı şu oldu. Başlıkları atıyor ama direkt konuya girmiyor. Önce konuyla ilgili bir örnek veriyor ve daha sonrasında bize bunun mantığını, formüllerini açıklıyor. Üçüncü kitabımıza geldik ve bu benim bir yolculukta okuduğum bir kitaptı. Bu yüzden benim için ekstra bir anlamı var. Üçüncü kitabımızda İnsanın Anlam Arayışı, Viktor Emil Frankl. Viktor'un logoterapinin kurucusu olduğunu biliyorum. Kitapta da bundan bahsediyor. Bu kitabın biraz felsefi tarafı var, biraz psikoloji tarafı var. Kitabı iki bölüme ayırmış. Birinci bölüm toplama kampı deneyimleri, ikinci bölüm ise logoterapi. Ben daha çok size birinci bölümden bahsetmek istiyorum. Çünkü ikinci bölüm biraz daha psikoloji veya psikolojik danışmanlık ve rehberlik bölümü için işe yarar bir bilgi. Viktor'un bu kitabında Nazi toplama kampındaki deneyimlerinden ve geliştirdiği logoterapi adlı psikoterapi yaklaşımından söz ediyor. Viktor çok büyük işkencelere maruz kalıyor ve bunlardan detaylı bir şekilde bahsediyor. Sadece fiziksel değil, aynı zamanda zihinsel olarak da çok büyük bir dağınıklık yaşıyor. Oradaki işkenceler, oradaki muamelelere maruz kaldığı için. Toplama kampında yaşanan korkunç koşullar, insanoğlunun ne kadar dayanıklı ve anlam arayışında ne kadar ısrarcı olduğunu gözler önüne seriyor. Yaşama bağlılığını koruyan insanların yaşamlarında bir anlam bulduğunu gözlemliyor. Anlam bulma ihtiyacı bireylerin dayanma gücünü arttırıyor. Viktor kendi hayatında şu şekilde anlam buluyor. Ailesi, sevdikleri, buradan kurtulduğumda ben ailemi göreceğim diyor. Ve şöyle bir sözü var. İnsan neden yaşadığını bildiği sürece hemen her nasıla dayanabilir. Ben bu üç kitabı da iki bin yirmi dört yılında okudum. Hatta bir tanesini Atomik Alışkanlıkları iki bin yirmi üç yılında okudum. Bunları da iki bin yirmi dört yılında okudum. Aklımda kaldığınca size anlatmaya çalıştım. Ama şunu biliyorum ki ben bunları okudukça içselleştirdim ve kendi hayatıma uyguluyorum ve bunları okuduğum için de çok mutluyum. Çünkü hayata bakış açım değişti. Bir nevi bunları uyguladıkça da hayatım da değişmiş oldu. Sizin de okumanızı öneriyorum iki bin yirmi beş yılında okumadıysanız eğer. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bunun gibi içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. iki bin yirmi beş yılı için planlar yapıldı. Fakat daha başarılı, daha mutlu ve daha huzurlu fakat olmak için pek çok plan yaptık. Yapmayanlar da olabilir.